Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bugünkü videomda sizlere mobil cihaz üzerinden Teamwiwer'dan başka bir bilgisayara nasıl bağlanılır onu göstereceğim. Yani telefonumuzdaki olan TeamViewer'la e, başka bir bilgisayara nasıl bağlantı kuracağız onu göstereceğim arkadaşlar. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmına belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle size mobil telefonun ekranını vereyim şöyle. Bakın arkadaşlar, Play Store'ya giriyoruz. Ardından bilgisayarda olan uygulamamız gibi Teamviewer yazıyoruz buraya arkadaşlar. TeamViewer'ı buradan indireceğiz arkadaşlar. TeamViewer yazıyoruz. Burada en başa çıkan Remote Control bölümümüz var. Şimdi bu çıkan kısımdan öncelikle uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'da görmüş olduğunuz gibi sürümü var. Ve ayrıca Apple'da da bunun sürümü mevcut. Şimdi arkadaşlar bakın, buradan uygulamayı aç diyorum indirdikten sonra. Bakın görmüş olduğunuz gibi TeamViewer uygulamamız açıldı. Ee, açıldıktan sonra bakın burada ortağın I D'si. Şimdi size bilgisayarımın ekranını şöyle bir vereyim. Şunun parlaklığını hafif bir artırayım şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımın kaydı da size verdim şu an. Bakın arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi I D'niz yazan kısmı, bu kısma giriyorum. Şimdi ben bu kısımda iki kısımda sansürleyeceğim. Şimdi bu kısımları sansürlüyorum arkadaşlar. Şimdi bu bağlantı kodlarını girdikten sonra uzaktan kontrol diyorum. Dosya transferi de var. I D girerek aynı şekilde yine e, giriş yapacaksınız. Ondan sonra bakın bizden telefon şifre isteyecek arkadaşlar. Bu internetsiz olmaz zaten biliyorsunuz. Buradan şifre kısmımız var. Bu şifre kısmımızı da alıyorum arkadaşlar. Tekrardan buraya giriyorum. Bu şifre kısmı değişiklik gösterebilir. Her açtığınız zaman uygulamayı şifresi değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Şöyle tekrardan gireyim. Şu tekrardan, evet, şu an görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımda ekran kaydında bir şekilde size bağlantı kurdum. Bakın telefondan nasıl yönetiyorum. Telefondan ekranı büyüterek ve iki parmağımla iki parmağımla hareket edip sağa sola kaydırıp büyütüp küçültebiliyorum. Nereye girmek istiyorsam mesela bu bilgisayara üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Buradan büyütelim. Buraya çift tıklıyorsunuz. İşte ne açmak istiyorsanız hepsi açılıyor. Tabii ki O B S inşallah kapanmazsa kaydımızda bir sorun olmayacak. Şöyle bir yapalım. Bu bilgisayara girelim. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi kontrolünüzü bu sayede yapabilirsiniz. Ayrıca görünüyor buradan. Ee, işte telefondan yaptığınız işlemler. Bir bu bilgisayara çift tıklayalım. Görebilirsek inşallah. Telefondan bu şekilde bağlantı kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer yapamadığınız bir şey olursa hem yorum kısmına belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına Discord Instagram adresime katılabilirsiniz. Ee, bir de ben bundan bilgisayardan dosya transferi nasıl yapılır onu da çekmiştim. Al zaten kontrol bağlamadan, e, yani kontrol sağlamadan önce arkadaşlar buradan e, siz e, işte dosya transferi deyip I D alıp şifreye girdikten sonra bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şunu şöyle bir yapalım tekrardan.
Şurayı bir kapatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kontrolü de böyle sağlayabilirsiniz arkadaşlar kısa yoldan. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa dediğim gibi yorum kısmına belirtebilir ya da açıklama kısmına Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.